Merhabalar, Atölyeme hoş geldiniz. Bu videoda Bosch Professional'ın piyasaya yeni çıkarttığı Expert aküleri ve şarj aletini inceleyeceğiz.
Akü başına iki tane direkt fan itiyor. 1, 2 ve 1, 2 gördüğünüz gibi.
Dilerseniz yakın çekimle incelememize geçelim. Bosch Professional yeni geliştirdiği 4 farklı amper seçeneğine sahip Expert akü serisiyle piyasada ses getirecek bir giriş yaptı. Videonun ilerleyen kısımlarında ben akülerin özelliklerini anlattıkça büyük ihtimalle siz de benimle aynı fikirde olacaksınız. Gelelim akülerin özelliklerine. En belirgin özelliklerinden biri 4 amperlik akünün 2000, 5,5, 8 ve 15 amperlik akünün ise 2400 wattlık elektrikli el aletine denk güç verebilmesi. Kıyaslayabilmemiz açısından söylüyorum. 4 amperlik GB aküde bu 1000 wattken aynı amper değerindeki Expert aküde bu 2000 watt, yani iki katına kadar daha yüksek anlık çıkış verebiliyor. Bu sayede Expert akülerden GBA akülere oranla daha fazla iş çıkarabiliyoruz. Tüm aküler düşmeye karşı termoplastik elastomer yani TPE kaplamalı. Bu özellik zorlu şantiye koşullarına karşı daha dayanıklı olmalarını sağlıyor. Aynı zamanda akü iç kısımlarındaki köşeler metal korumalarla güçlendirilmiş durumda. Expert akülerin hepsi Coolpack 2 teknolojisine sahip. Bu da daha iyi bir ısı yönetimi sağlıyor. Akülerin özellikle iç kısmında kalan hücrelerin aşırı ısınması engelleniyor ve pillerin daha hızlı soğuması sağlanıyor. Böylece bütün akü hücrelerinin aynı ısıda kalması sağlanıyor. Expert akülerin elektronik kart modülünde, yani bizim battery management sistem olarak bildiğimiz BMS kartta reçine kaplaması var. Bu da neme ve özellikle tozlu şantiye koşullarına aküleri çok daha dayanıklı hale getiriyor. Bu aküler aynı zamanda AmpShare Akü Birliği'ndeki diğer markalarla da uyumlu çalışıyor. Bu sayede açıklama kısmında linkini paylaştığım diğer markalarla da bu aküleri aynı şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani bu aküyle başka markaların başka makinelerini çalıştırabiliyorsunuz. Gelişmiş mekanik tasarımı sayesinde aküler yuvasına daha sıkı oturuyor ve bu da çalışma sırasında akülerin yerinden oynamamasını sağlıyor. Farklı ağırlığa sahip Expert akü serisinden size ve işinize uygun amper seçeneğini seçerek çalışabilirsiniz. 4 amperlik akünün ağırlığı 603 gram, 5,5 amperlik akünün ağırlığı 1 kilo 9 gram, 8 amperlik akünün ağırlığı 1 kilo 36 gram, 15 amperlik akünün ağırlığı ise 1 kilo 526 gram. Bu akülerde kullanılan piller tırnaksız. Yani bu görünen çıkıntı yok.
Bu sayede piller çok geniş iletim şeritleriyle birbirine bağlandığı için şarj ya da kullanımdaki deşarj durumunda akım tırnaklı pillere nazaran çok daha geniş bir yol bulduğundan ısınma miktarı da o oranda düşmüş oluyor. Bu uygulamada aynı miktarda iş yapmalarına rağmen Expert akünün GBA aküye oranla ne kadar az ısındığını görebilirsiniz. Bu serideki 4 ve 8 amperlik piller tırnaksız, 5,5 ve 15 amperlik piller ise tırnaklı olarak üretilmiş durumda. Bir diğer önemli özellik ise Expert aküler -10 ile 55 santigrat derece arasındaki sıcaklıklarda çalışabiliyor ve şarj olabiliyor. Yine kıyaslayabilmeniz açısından söylüyorum. Bu değer GBA akülerde 0 ile 35 santigrat derece arasındaydı. Gelelim Expert akülerin bence en güzel özelliklerinden birine. Akünün arkasında bulunan LED tuşuna bir kere bastığımız zaman akünün o anki kapasitesini görüyoruz. Ancak aynı tuşa 5 saniye basılı tuttuğumuz zaman akünün sağlık durumunu görüyoruz. Yani eğer 5 ışık yanıyorsa akünüz sağlıklı ve iyi durumda, ama tek ışık yanıyorsa akünüz ömrünü tamamlamak üzere olduğu anlamına geliyor. Bunun bize ne gibi faydası var? Eğer şantiyeye giderken akümüz tek ışık yakıyorsa yanımıza bir tane fazladan akü almakta fayda var. 2, 3, 4. kademe gibi ara kademeler yok. Yani ya bir ışık yanıyor ya da 5 ışık yanıyor. Hazır LED panele gelmişken LED kademelerini değerlendirecek olursak 4,5 amperlik Expert akü ile kayın kontraya 4,5 x 50 mm uzunluğunda 343 adet vida attım. Bu vidalardan 60 tanesini 5 ışık yanarken, 57 tanesini 4 ışık yanarken, 93 tanesini 3 ışık yanarken, 64 tanesini 2 ışık yanarken ve 69 tanesini 1 ışık yanarken yaptım. Basit bir matematik hesabı yaptığımız zaman birinci LED bize akünün %0 ile %20 arasında dolu olduğunu, ikinci LED bize akünün %20 ile %39 arasında dolu olduğunu, üçüncü LED bize akünün %39 ile %66 arasında dolu olduğunu, dördüncü LED bize akünün %66 ile %83 arasında dolu olduğunu ve beşinci LED de bize akünün %83 ile %100 arasında dolu olduğunu gösteriyor. Bugüne kadar elde ettiğim en homojen yüzdelik dağılım olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi size bu aküler için tasarlanmış ancak diğer Bosch Professional 18 voltluk akülerini de şarj edebileceğiniz şarj aletini tanıtmak istiyorum. Bu şarj aleti bu kutuyla beraber geliyor ve kutunun içerisinde her boy ve cinste aküyü koyabileceğiniz akü cebi mevcut. Bu kutu L-Box sistemine uyumlu üretilmiş ama bu şarj aleti özelinde bazı farklılıkları var. İlk göze çarpan kapak emniyet mandalı. Burada gördüğünüz mandal. Şarj sırasında pilleri sağlıklı şarj edebilmek için bir fan aküleri soğutup ısınan havayı dışarıya atıyor. Ve bu hava sirkülasyonu sağlanması için de kapağın kapatılmaması gerekiyor. Bu mandal bizim kontrolümüz dışında kapağın kapanmasını engelliyor. Yani kapağı açarken bu mandal kendi kendine devreye giriyor ve artık kapak emniyetli. Kutuyu kapatmak için ise bu mandalı çekip kapanmasına izin vermemiz gerekiyor.
Ek olarak burada görülen kablo kanalı sayesinde şarj işlemi yapılmıyorken bile kabloyu buradan çıkartıp emniyet mandalını açıp kapağı kapatıp aleti dış etkenlerden koruyabiliyoruz. Bu şarj cihazının iki gözü var. Aynı anda aküleri şarj edebiliyor. Diğer modellerde de çoklu şarj özelliği vardı ancak onlar sırasıyla şarj ediyordu. Yani birini dolduruyordu, sonra diğerine geçiyordu. Bu şarj aleti ise aynı anda aküleri şarj edebiliyor. Şarj makinesinde 3 farklı şarj modu var. İstersek aküyü taktıktan sonra ya da takmadan önce bu şarj modunu elle manuel olarak biz seçiyoruz. Aküyü şarj aletine taktığımız zaman burada gördüğünüz panel akünün şarj seviyesini gösteriyor. Burada gördüğünüz uzun yeşil ışık ise diğer şarj aletlerinde olduğu gibi akünün durumunu gösteriyor. Yani bu yeşil yanıyorsa akünüz sağlıklı şarj alıyor. Kırmızı yanıp sönüyorsa akünüz sıcak, soğuması bekleniyor, şarj olmuyor. Düz kırmızı yanıyorsa akünüzün bozuk olduğu anlamına geliyor. Şarj seçeneklerine sırasıyla gelecek olursak birinci mod standart şarj. Burada gördüğünüz ilk ışık. Mevcutta bulunan standart şarj makinelerinde olduğu gibi şarj ediyor. Düğmeye bir kere bastığımızda ikinci şarj moduna geçiyor. İkinci mod hızlı şarj, yani Power Boost. Giriş başına 16 amper akımla şarj ediyor. Bu sayede 2 adet Expert 8 amperlik aküyü 39 dakika gibi kısa bir sürede tamamen şarj edebiliyor. Bu yüksek akım Expert aküler için uygun ancak diğer GBA aküler için uygun olmayabilir. Bu akülerde normal ya da uzun ömürlü şarj seçenekleri kullanmanız akülerin daha sağlıklı şarj olmasını sağlar. Bu tuşa bir kere daha bastığımızda üçüncü mod korumalı şarj modu. Bu akü ömrünü uzatan ve bakım yapan bir özelliğe sahip. Bu modda aküler çok yavaş şarj olur ve şarj sırasında akü hücreleri dengeler. Yani uzun süredir veya yoğun kullandığınız herhangi bir Bosch Professional akünüzü bu modda şarj ederek bakım yapar ve bu sayede kullanım ömrünü uzatabilirsiniz. Bu şarj aletinde bulunan fan diğer fanlı şarj aletine kıyasla çok daha güçlü ve akü başına iki tane direkt fan üflüyor. 1, 2 ve 1, 2 gördüğünüz gibi. Bu sayede bu kısa şarj sürelerine rağmen aküleri güvenle ve verimli şarj edebiliyor. Akünüzü alıp şarja taktığınız zaman buradaki fan ışığı yanıp fan devreye giriyor. Akünüz şarj olduğu sürece bu fan çalışmaya devam ediyor. Akünüz dolduktan sonra bile bu fan çalışarak akünüzün güvenli ısıya inmesini sağlıyor ve sonra otomatik olarak kapanıyor. Bosch Professional'ın tüm şarj aletleri şarj süresinin yarısına kadar akünün %80'ini şarj ediyor. Kalan sürede ise akünün hücrelerini eşit şekilde dengeleyerek şarjı tamamlıyor. Bu özellik bu makinede de mevcut. Son olarak dilerseniz bu şarj aletini kutudan çıkartıp bu şekilde takarak da akülerinizi şarj edebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Soru ve görüşleriniz için yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.